Arkadaşlar merhaba, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün 6 Şubat Cumartesi günü iddaa tahminlerinde seçmiş olduğum karşılaşmalarımı siz sevgili ve değerli takipçilerime paylaşacağım. Seçmiş olduğum karşılaşmalarda en çok güvendiğim karşılaşmaları bir araya getirerek sizlere kupon paylaşacağım arkadaşlar. Öncelikle isterseniz en son sizlere paylaşmış olduğumuz karşılaşmalara, tahminlere bir göz atalım isterseniz. Çünkü biz her zaman kazandığımızda veya olumsuz bir durumda sizlere şeffaflık açısından neler yaptığımızı sizlere bilgilendiriyoruz, sizlere söylüyoruz. Bu tamamen bir şeffaflık içerisinde olduğu için arkadaşlar. Öncelikle sizlere en son paylaşmış olduğumuz karşılaşmalarda Göztepe Yeni Malatya karşılaşması, biz bu maçı KG var olarak paylaştık sizlere. Hatta maçın 2-1 ya da 2-2 ayarında bitebileceğini, skor oynamak isteyenler ya 2-1 Göztepe kazanabilir ya da 2-2 oynayabilir dedik. Birçok takipçimiz, yüzlerce insan burada skor oynamış 2-2 ve 2-1. İkisine parasını bölmüş, iki skor oynamış. Binlerce para kazanan insan takipçilerimiz var. O maçtan kazanan birçok takipçimiz var ki ben de kazandım. Bir diğer karşılaşmamız Tottenham Chelsea karşılaşması. Bu karşılaşmada ise biz ne demiştik? KG var alt üst oynamayalım. Biz bu maçta 2.5 üst kart oynayalım. Yani bu maçta 90 dakika sonucunda en az 3 tane kartın çıkmasını bekleyelim ki gelirse kazanırız. Biz kazanırız dedik. Yani kazandık. Buradaki birçok takipçimiz, birçok insan kazanmış, herkes kazanmış. O yüzden şimdiden bir beğeni atmanızı istiyorum arkadaşlar. Yani biz burada sizlere kaç gündür kazandırıyoruz. Yani şu an gördüğünüz karşılaşmaları üyelere veya ücretli bir şekilde paylaşmadık arkadaşlar. Yani sizlere yani bu videoyu izleyenlere, herkese kazandırdık. Ücretsiz bir şekilde, bir beklenti olmadan. Yani sadece bir gün değil, kaç defa üst üste kazandık. Millet 1.10'dan, 1.20'den, 1.30'dan kaybederken biz sizlere seri bir şekilde skorlarına kadar kazandırıyoruz. Sizden de tek beklediğim bir beğeni atmak. Çok zor bir şey değil arkadaşlar. Yani ben ne şiş yansın ne kebap derdinde olursam sizlere kupon da paylaşmam, aman hiç umurumda değil. Benim ne şişim yansın ne kebabım, hani hiç umurumda olmayan bir şey bir şekilde paylaşım yaparım. Ama ben elimi taşın altına sokup sizlere kupon çıkarıyorum. Hani kazandırıyorum sizlere felaket bir şekilde. Tahminlerimiz, skorlarımız, kuponlarımız güzel bir şekilde kazanıyoruz. Ha, bugün kazanır mıyız? Yani tabii ki Allah büyük. Yani umarım kazanırız. Ama ben kazanmamız için elimden gelen her şeyi yapmaya çalışıyorum. Elimi taşın altına sokuyorum ve kazanıyoruz. Sizden tek beklediğim beğeni atmak, katıl butonuna katılmak, bizleri Instagram'dan takip etmek. Bu kadar basit. Katıla geldiğiniz zaman da sizlere özel karşılaşmalarımız olacak ki sizi de orada beklerim açıkçası. Hemen isterseniz karşılaşmalarımıza bir göz atalım arkadaşlar.
Arkadaşlar öncelikle sizlere seçmiş olduğum ilk karşılaşma Mainz Union Berlin karşılaşması. Ben bu karşılaşmada şimdi favorici olmadım arkadaşlar. Ben bu zamana kadar favori oynayan, gözle görülür favori takımlar oynamadım. Ne zaman oynasam elime yüzüme bulaştırıyorum. O yüzden ben bu maçta hani 1.20, 1.30, 1.40 ayarındaki favorileri oynamam. Bu saatten sonra da oynamam zaten de. Şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Union Berlin'de Max Kruse yok, birçok futbolcusu yok. Yani böyle bir Union Berlin'i yakalayan Mainz bu maçta gol atmayacak da kazanmayacak da ne zaman atacak diyorum. Yani bir de gözle bir farklı bir bakış açısından değerlendirmek istiyorum arkadaşlar. Baktığımız zaman Almanya Bundesliga'da geçen hafta para dağıttığını görebiliriz. Yani geçen hafta tüm favoriler kazandı, tüm alt üstler geldi. Yani geçen hafta Almanya'da üzülen bir kuponcu, bir kupon yapan bir insan yoktur. Herkes kazanmıştır. Bu haftaya baktığım zaman bu hafta da Hertha Berlin Bayern Münih'e yenildi. Yine bir favori kazandı. Ben bu karşılaşmada artık bir favorilerin kazanmasının bu hafta biraz zor olduğunu düşünüyorum ve ben Mainz'in kendi sahasında gol atmasını bekliyorum. Hatta ben Mainz'in 1-0 ya da 2-0 kazanmasını bekliyorum arkadaşlar. Böyle yüksek oran riskli seven arkadaşlarımız varsa burada maç sonucu 1 oynayabilir. Ama biz kuponumuzu ekleyeceğimiz için biraz riski indirmek istiyoruz. Deplasman gol yemez hayır seçeneğini oynarsak daha mantıklı olacağı için biz bu maçta bu tercihe geldik ve bu tercihi oynayacağız. Deplasman gol yemez hayır seçeneği budur arkadaşlar. 1.32 bir değer anlamıyla ev 0.5 gol üstü. Ev 0.5 gol üstü olmadığından dolayı deplasman gol yemez hayır seçeneğidir arkadaşlar. Hemen bir diğer karşılaşmamıza geçelim. Aston Villa Arsenal karşılaşması. Bu karşılaşmada hatırlarsanız 2 hafta önce Southampton karşılaşmasında biz Arsenal'ı tutmuştuk. Arsenal bu maçı kazanır diye. Geçen hafta Manchester United Arsenal karşılaşmasında biz bu sefer Manchester United'ı tuttuk. Arsenal'ı bırakmıştık. Bu sefer tam tersi arkadaşlar. Arsenal tarafını biraz değerlendirmek istiyorum. Arsenal'da son 2 haftadır iyi oynuyorlar. Hani baktığım zaman Manchester United karşılaşmasında gerçekten iyi oynadılar. Bir sonraki haftada ise kırmızı kart, istenmeyen sorun ve ardından alınan bir mağlubiyet var. Ben bu karşılaşmada Arsenal'ın David Luiz cezalı diye düşünüyorum. Kırmızı kart cezalı. Bir diğer kalecisi, ilk 11'in değişmeyen kalecisi de kırmızı kart yedi. Ben bu karşılaşmada sizlere Arsenal'ın artık bir galibiyet alması için gol atmasını bekliyorum. Aston Villa'da kendi sahasında her takıma gol atabilme bir potansiyeli var. Ben bu karşılaşmada sizlere karşılıklı gol var oynamanızı öneriyorum. Benim bu maçtaki kuponuma ekleyeceğim ama sizin de şu an bu videoyu ileriye sarmayacağınız için karşılıklı gol var diyorum ama ileriki dakikalarda kuponumu nasıl oluşturacağımı merakla beklemenizi istiyorum arkadaşlar.
Ve sizlere şunu söylemek istiyorum. Bakın arkadaşlar, paranın döndüğü yerde puşluklar ne biter, ne dümenler biter, ne puşluklar biter. Paranın olduğu her zaman her yerde puşluklar bitmez, şerefsizlikler bitmez, dümenlikler bitmez arkadaşlar. Şimdi neden bunu diyeceksiniz diyorsanız, bakın arkadaşlar, her karşılaşmada burada sarı kart, kırmızı kart karşılaşmalarındaki tahminler açılıyor. Bu karşılaşmada neden açmıyorsunuz sarı kart, kırmızı kartları? Her karşılaşmada 3.5, 4.5, 5.5, 6.5 artık neyse üst kart var. Bu maçta neden açmıyorsunuz? Açın insanlar oynasın, açın insanlar kazansın. Neden açmıyorsunuz? O yüzden paranın döndüğü yerde puşluklar bitmez diyorum. O yüzden ben bu karşılaşmada sarı kartın açılmadığından dolayı ben bu karşılaşmada şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Ben bu karşılaşmada bol korner bekliyorum. İki takımın kalecisi çok formda. Muslera çok formda. Fenerbahçe'nin defansı, kalecisi de Altay'da formda diyebiliriz. İki takımın da öncelikle kaybetmemesi olan bir karşılaşma olduğunu düşünüyorum. Ben bu karşılaşmada bol kornerin beklediğimden dolayı sizlere bu maçta 8.5 üst korner bekliyorum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bakın. Ben kuponumu nasıl oluşturacağım sizlere şunu söyleyeyim. Biz burada ne dedik? Mainz Union Berlin karşılaşmasında bak boru değil arkadaşlar. 2.80'den biz Mainz'in 1-0 2-0 kazanmasını bekliyoruz. Ama biz ne yapalım? Biz geldik kuponumuza deplasman 0.5 deplasman gol yemez hayır seçeneğini oynadık. Yani Mainz'in bir gol atmasını oynadık ve kuponumuza ekledik. Hemen bunun yanına güzel bir karşılaşma ekleyelim dedik. Bunun yanına da Aston Villa maçını KG var olarak aldık. Benim bu maç iki maçlık kuponum. Siz de bu iki maçı oynayabilirsiniz. Ben öne çıkarmış olduğum iki maçın bu yönde arkadaşlar. Yok kardeşim, hani bir maç daha verebilir misin? Bir kafama uyarsa alırım, kafama uymazsa almam. Ama senin o söylemiş olduğun iki maçı dışında bir maç daha önerebilir misin diyen arkadaşlarımıza da Fenerbahçe Galatasaray karşılaşması bu maçta da 8.5 üst korner bekliyorum. Benim sizlere çıkarmış olduğum ikili maçlık kuponum Aston Villa ve Mainz maçıdır. Bunun yanına da Fenerbahçe maçını isteyen katılabilir, isteyen ekleyebilir, isteyen değerlendirebilir. Ama ben Aston Villa ile Mainz'ı oynayacağım arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, ben her zaman elimi taşın altına sokuyorum ve herkesin kaybettirdiği dönemde sizlere kazandırıyorum. Sizden tek beklentim şu kardeşinize destek vermek. Yani beğeni ise beğeni atın, yorumsa yorum yapın, kanala katılmak ise kanala katılın, üye olun. Sadece bu şekilde destek olabilirsiniz bana. Ben de vermiş olduğunuz destekleri alarak güzel işler çıkarmaya çalışıyorum ki hakkını veriyorum.
Orada Dortmund maçını seçmişim. Yanlışlıkla seçmişim arkadaşlar. Yani bize baktığınız zaman gerçekten kazandık. Havamızı atmakta da bir fayda olduğunu düşünüyorum. Görüyorsunuz arkadaşlar. Anlatmaya gerek var yani. Bırakın da bir havamızı da atalım. Gereken şeffaflığımızı da paylaşıyoruz. Kazanıyoruz. Yani bu karşılaşmaları ben sizlere iki tahmin olarak vermiyorum. Ya da 3 tahmin verip de bir tanesi tuttuğunda kazanıyoruz demiyorum. Ya da sizlere 5 tane kupon verip bir tanesi tuttuğunda 4 tane yatan kupondan bahsetmeyip tutan kuponu yüceltip kazanıyoruz, para dağıtıyoruz demiyorum. Bir kupon paylaşıyoruz, full çekiyoruz, tereyağından kıl çekiyoruz. Günü gelir kaybedebiliriz, sıkıntı yok. Ben neden kaybettiğimi bildikten sonra bir sonraki gün kazanacağımı biliyorum. Hani bir insan iddiada kaybedebilir evet, ama en azından kaybederken neden kaybettiğini bilmesi lazım. Ben neden kaybettiğimi bildiğim zaman kazanıyorum arkadaşlar. Benim çıkarmış olduğum anlatımım, tahminlerim bu yöndeydi. Beni desteklediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Kanalıma katılmayı, üye olmayı, katıl butonundan katılmayı, destek vermeyi, beğeni ve yorum atmayı unutmayın. Benden şimdilik bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.